Amed Radyo TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi Başkanlığı Genel Müdürlüğü, Hazro İlçe Merkezi İçme Suyu Temin ve Dağıtım Sistemlerini yeniliyor. DİSKİ'ye bağlı ekipleri Hazro ilçesinde su depolarındaki paslanma, sızdırmazlık sorunlarına karşı bakım ve onarım çalışması başlattı. Su depolarının tesisat hatları yenilenerek kurulacak yeni sistemle 24 saat takip edilecek. Çalışmalar kapsamında ayrıca depolardaki elektrik ve iç dış boyama işlemlerinin de yapılacağı aktarıldı. Elazığ'da köpeğe çarpan kamyonet şarampole yuvarlandı. 4 kişi yaralandı. Kaza Elazığ Baskil Karayolu Sütlüce Köyü mevkinde dün akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MG idaresindeki kamyonet yola çıkan köpeği çarptıktan sonra şarampole yuvarlandı. Kazada ikisi çocuk, 4 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye götürülüp tedavi altına alındı. Jandarma ekipleri olay yerinde kazayla ilgili inceleme yaptı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylamasına ilişkin kesin sonuçları açıkladı. Yener açıklamasında kurulumuz seçim takvimi içerisindeki süreçleri izlemiş ve 29-31 Mayıs 2023 tarihinde sona eren Cumhurbaşkanlığı ikinci oylamasına ilişkin itirazları tüm kurulumuz değerlendirmiş ve yapılan değerlendirmeler sonucunda söz konusu itirazlar sonuçlandırılmış ve 28 Mayıs 2023 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylama sonuçları ilan edilmek üzere resmi gazeteye gönderilmiştir. Sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın toplam 27.834.589 oy aldığı ve %52,18 oy oranına ulaştığı, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 25.504.724 oy aldığı ve toplam %47,82 oy oranına ulaştığı görülmüş olup, kurulumuzun yapmış olduğu değerlendirmeler ve almış olduğu kararlar sonucunda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak seçildiği anlaşılmış ve resmi gazeteye gönderilmiştir diye açıkladı. Erdoğan lehine slogan atan çocuğa tepki verdiği gerekçesiyle ekmek fırını sahibi tutuklandı. İstanbul'un Sultan Gazi ilçesinde seçim gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan lehine slogan attığı gerekçesiyle bir çocuğa ekmek satmadığı ve çocuğun yakınlarını tehdit ettiği iddia edilen fırın sahibi KY dün gözaltına alınmıştı. Fırın sahibi hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılamayla bıçakla tehdit suçlarından soruşturma başlatıldığı duyurulmuştu. Mahkemeye sevk edilen KY hakkında tutuklama kararı verilirken ekmek fırınının işletme ruhsatı da iptal edilerek iş yerine mühür vuruldu.
Anayasa Mahkemesi çarşı ve mahalle bekçilerine tanınan bazı yetkilerin iptaline karar verdi. Haziran 2020'de yürürlüğe giren Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu'nda bazı maddeler bekçilere olağanüstü yetkiler verildiği gerekçesiyle tartışma yaratmıştı. CHP'de kanunda yer alan 8 ayrı düzenlemenin iptali ve yürürlüğünün durdurulması için AYM'ye başvurmuştu. Başvuruyu değerlendiren Yüksek Mahkeme kanundaki 7 ayrı madde ve fırkanın iptaline karar verdi. AY'nin iptaline karar verdiği maddeler arasında en dikkat çekici olansa bekçilere elle dıştan aramayla gösteri, yürüyüş ve karşılıkların önlemesi amacıyla önleyici tedbir alma yetkisine ilişkin düzenleme oldu. Yüksek Mahkeme bekçilere silah kullanma yetkisi verilen düzenlemenin iptali talebini de reddetti. Amed Radyo TV Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir başka bültende buluşmak dileğiyle.